Biraz alışveriş bağımlılığı hakkında konuşmak istiyorum. Alışveriş bağımlılığı dediğimiz kavram da aslında bir bağımlılık çeşittir. Burada e, hepimiz bazen reklamları izliyoruz ve reklamların o e, göz alıcı ürünleri hepimizi belli ürünleri almaya teşvik edebiliyor. Ancak burada biz neye bakıyoruz? İlk önce o şeye ihtiyacımız var mı? Ona bakıyoruz. İhtiyacımız varsa bütçemiz doğrultusunda alışverişimizi gerçekleştiriyoruz. Bu normal olandır aslında. Ancak alışveriş bağımlısı olan kişilerde bu durum biraz dürtüsel e, olma şeklinde ilerliyor. Yani alışveriş yapmaya yönelik müthiş bir dürtüsellik e, içerisine giriyor kişiler. Burada e, bu dürtüselliğe karşı koyamıyorlar. Tabii bunu ne için yapıyorlar? Olumsuz duygularla baş etmek için. Aslında pek çok bağımlılık türünde de e, türünün gelişmesinde de olumsuz duygularla baş etme durumu mevcut. E, tabii bu olumsuz durumlarla baş ederken pek çok e, sorun da ortaya çıkabiliyor. Örnek veriyorum, alışveriş yaparken alınan haz bizdeki dopamin sistemini arttırabiliyor. Ancak sürekli yapılan alışverişten sonra bu dopamin zamanla etkisini kaybedebiliyor. Böyle olunca artık kişi e, olumsuz duygularını